Merhabalar Anadolu'nun Hikayesi takipçileri. Bugün sizlerle Ankara'da bulunan Anadolu Medeniyetler Müzesi'ni gezeceğiz. Ve bulunduğumuz konuma baktığımızda ise Ankara'nın Ulus semtinde yaklaşık olarak kaleye 100 metre aşağıdayız. Ve burada şimdi birazdan gireceğiz fakat girmeden önce sizlere müze binasının tarihiyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, öncelikle müzeye girmek istiyorsanız yaklaşık olarak 45 liralık bir ücret ödemeniz gerekiyor. Hani bunun dışında müze kartı tabii ki de geçerli. Ortaokul, ilkokul ve lise öğretmenleri öğretmen kartlarıyla girebiliyor ve 18 yaş altı ve 65 yaş üstü misafirler ise kimliklerini göstererek ücretsiz bilet alarak müzeye giriş yapabilirler. Ve müzemizin tarihine baktığımızda ise aslında burası iki tane bedesten yapısından oluşuyor. İki tane bedesten yapısından oluşuyor. Bu bedestenler ise Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış olan bedestenler. Bir tanesi Mehmet Paşa döneminde, diğeri ise Mahmut Paşa döneminde yapılmış olan bir bedesten. Bir tanesi de bedesten kıvamında Kurşunlu Han'dan oluşuyor. Ve bu ikisi Mustafa Kemal Atatürk döneminde düzenlemeye alarak Ankara'daki ilk müzeyi oluşturarak temelini atılıyor. Ve etrafımıza baktığımızda ise bir etrafı gösterelim. Bakın müze dışarıya doğru hatta taşmış, hani içerisi tamam büyük fakat buradaki eserler gerçekten Anadolu'nun dört bir tarafından götürüldüğü için müze aslında yetersiz kalıyor. Bu yüzden bazı eserleri, özellikle taş eserler ve heykelleri dışarıda sergilemeyi uygun bulmuşlar. Mesela dış taraftaki heykellere baktığımızda ağırlıklı olarak Roma döneminden kalma heykelleri göreceksiniz. Fakat iç tarafa doğru girdiğimizde ise tarih öncesi ve tarih sonrası devirlerden kalma tarihi eserleri hep beraber inceleyeceğiz. Tarih öncesi dediğimiz Paleolitik çağ, Neolitik çağ, Kalkolitik çağ gibi dönemler, yani yazı daha bulunmadan önceki dönemler. Tarih sonrası ise yazı sonrası dönemler olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi bu dönemleri hep beraber inceleyeceğiz. Haydi gelin şimdi müzemizi bir keşfedelim. Evet, Paleolitik çağdan bahsetmiştik sizlere biraz ve o dönemlerde insanın mağara önlerinde yaşadıklarını söyledik ve Göbekli Tepe bulunana kadar. Oradaki taşları da göstereyim. Mesela Göbekli Tepe'de bulunan taşların bir rekonstrüksiyonunu da burada görebilirsiniz. Yani orijinaline bağlı olarak yapılmış olan kopyalarını burada görebilirsiniz. Göbekli Tepe'nin keşfine kadar biz Neolitik çağı M.Ö. 8000'e kadar dayandırıyorduk. Fakat Klaus Schmidt, Alman bir arkeolog, Göbekli Tepe'yi kazan kişidir kendisi. Göbekli Tepe'yi kazıp oranın sırlarını keşfettikten sonra Neolitik çağı biz biraz daha geriye doğru çekmek zorunda kaldık. Yani yaklaşık olarak 2000 yılda geriye sarktı Neolitik çağ. Yani yeni taş devri olarak karşımıza çıkıyor. Biraz daha yaklaşalım buraya.
Ve Göbeklitepe bulunana kadar biz insanların tarım dolayısıyla yerleşik hayata geçtiğini düşünüyorduk. Fakat Göbeklitepe'de Klaus Schmidt'in yapmış olduğu açıklamalarla beraber insanlar ilk olarak inançları uğruna yerleşik hayata geçiyorlar ve yerleşik hayata geçtikten sonra kendi evlerini, barınaklarını yapıyorlar ve sonrasında ise tarıma geçtiklerini, yani üretime geçtiklerini gözlemliyoruz. Fakat o dönemki evler tabii ki günümüzdeki evlerden çok daha farklıydı. Mesela herhangi bir kapısı veya penceresi yoktu. Duvarlar tamamıyla sağırdı, yani kördü. Ve bütün hayatlarını bu evin içerisinde idame ettiriyorlardı. Hani kapı teknolojisi fazla ileriye gitmemiş. Pencere dolayısıyla yapamıyorlar. Hani kapı yapacaksanız ya yapraklardan ya da bambulardan yapmak zorunda kalacaktınız ki hani bu hayvanlara karşı ne yapsın yani? Hayvanlar direkt bu bambuları yıkar, yaprakları deler geçer, yine sizin evinize girebilirdi. Bu yüzden bir kapı yapma gereksinimi duymamışlar. Bu riski almamışlar. Ne yapmışlar? Bu insanlar bu evlere bakın bir merdiven vasıtasıyla giriyorlarmış çatıdan doğru. Ve içeri girdiklerinde ise bakın hemen sol tarafımızda bir tane ocağımız var. Sağ tarafında ise taşlar var, yuvarlak yuvarlak. O dönemde çanak çömlek yapımı tabii ki de başladı. Yani insanların artık yeme içmesi de çeşitlenmiş oldu. Ve bu taşları ocağa doğru atıyorlar. Taşları güzelce ısıtıyorlar ve yemeğin sıcak kalması amacıyla tencerelerin, yani yapmış oldukları kaselerin iç tarafına doğru atıyorlar ve bu yapmış oldukları sulu yemekler biraz daha sıcak kalıyor. Hemen orta kısma baktığımızda ise insanların tabii ki de avcılıkla uğraştığını da görüyoruz. Boğa başlarından dolayı, öküz başlarından dolayı insanlar bu şekilde ateşle yapmış oldukları silahlarla bu hayvanları avlıyorlar. Avladıktan sonra evlerinin bereketini sağlamak amacıyla da kafalarını evlerinin iç tarafına doğru asıyorlar. Ve orta kısma baktığımızda ise burası önemli. Evde ev ahalisinden bir kişi vefat ettikten sonra geniş bir kabristan ya da ortak bir kabristan mevcut değil. Ne yapıyorlar? İnsanlar yaşadıkları evin iç tarafına evden kim öldüyse onu defnediyorlar. Ve defnederken de uyguladıkları pozisyon Fokker pozisyonu ya da diğer ismiyle cenin pozisyonu. Yani bir bebeğin anne karnındaki pozisyon olarak karşımıza çıkmakta. Şöyle sağ tarafa doğru baktığımızda ise duvar resimleri var. Şimdi birazdan onun detayına daha da gireceğiz. Şimdilik yanaşalım. Tanrıça figürünü görmüş olduğumuz Kibele olarak karşımıza çıkar. Hani pişmiş topraktan yapılmış olan bir eser görmüş olduğunuz ve günümüzden yaklaşık olarak hani 7700-8000 yıllık bir eser bu görmüş olduğumuz. Kibele ana tanrıça olarak geçer ve bereketin de sembolüdür aynı zamanda ve işlenişine baktığımızda bakın sağında ve solunda iki tane hayvandan yapılmış olan bir taht var ve Kibele'nin genel olarak görünümüne baktığımızda hani göğüsleri büyük ve sarkık ve karnına baktığımızda ise hamile. Yani bereketin simgesi olarak karşımıza çıkmakta ve evinizin eğer ki bereketten faydalanmasını, sürekli hani bereketli kalmasını sağlamak istiyorsanız bu şekilde Kibele'nin, yani ana tanrıçanın yapılmış olduğu heykelleri, figürünleri evlerine koyuyorlar bu insanlar totem olsun diye.
Evet, müzemizin bu kısmında ise güneş kurslarını görüyorsunuz. Hani güneş kursu deyince aklımıza aslında ilk olarak Eti'nin sembolü gelmesi gerekiyor. Hani çubuk kraker, çikolata markası olan Eti'nin sembolü de aynı şekilde güneş kurslarından alınmıştır. Hani güneş kurslarını yapan devlete baktığımızda ise 10.000 tanrılı dil olan Hititler. Hititler. Anadolu'da yayılmacı bir politika gerçekleştirmiş kendileri ve yerleştikleri noktalardan bir tanesi de tabii ki de Ankara bölgesi. Eğer ki bir gün Ankara'ya gelirseniz Sıhhiye'den geçerken güneş kurslarını göreceksiniz yolun tam ortasında. Fakat güneş kurslarına baktığımızda ise törensel sembol olarak karşımıza çıkıyor. Fakat bu törensel sembollerin hepsi farklı farklı. Mesela bakın burada geyik motiflerini görüyorsunuz. Biraz daha yaklaşalım.
Bu tabletiklerde yine aynı şekilde satışları, yemek satışları uygulanmamış. Onun dışında ev tapuları, aynı zamanda hayvanların ve kabartmalar mevcut. Ve bu kabartmalar anlatılmak gerekirse kutsal evlilik yani vazo kaplaması olmasını belirtmekte. En üst kısımda aynı zamanda evlerinde çeşitli insanlar karşı kalkar. Bu şekilde yapılmış olan bir Hitit döneminin vazosuyla karşı karşıyayız. Gerçekten güzel işlemeleri bulunan bir vazo. Anadolu Medeniyetler Müzesi'nin göz bebeklerinden bir tanesidir aslında bu vazo. Ve buraya gelirken kesinlikle bu vazoyu şöyle bir yakından inceleyebiliriz. Ve arka tarafında bulunan vazo ise